Bak.
Aha. Şaka yapıyorsun. <laughs> Bunu tekrar böyle base'de, buradan başlayarak falan base'e kadar yapsana, karşı base'e. İtem mitem al, tek at hatta. <laughs> Kanka. Yani bir şey demiyorum.
Bak, Lobby Crasher diye bir uygulama var bende, tamam mı?
Hı hı.
Oyun crash diyorum, oyun tamamen bozuluyor. Ama ben ne süre bekliyorum ne LP'm gidiyor. TR'dekilere oyun oynatmıyorum ya yüksek eloya.
Tak gene canlarım. Video hoş geldin canlarım. Bugün Script'le yüzleştim. Sizin istediğiniz videoyu şu an itibariyle çekiyoruz. Yanımızda Chrome ve Stabil var. İki tane script kullanıcısı. Birisi Xerath Sport oynayacak. Birisi de Kog'Maw oynayacak. Stabil bizim karşımıza gelen Kog'Maw o gün. Yorumlarda Stabil'e buradan selamlar olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Bir kişi falan inanmamış script'te kanka. Adamın biri yani script değil o adam çok iyi oynuyor falan demiş. Ben sana çok basit düzeyde bir soru soruyorum. Sen script kullanıyor muydun o maçta?
Kullanıyordum.
Tamam. Bugün iki tane script kullanıcısıyla onların duo atmasını seyredeceğiz sizlerle beraber. Ve aynı zamanda onlarla şu an Discord'dayız. Sesli etkileşimde olacağız. Şu an böyle bir ekran gördük. Şaka yapıyorsun. <laughs> Bu çok iyi. Konuştuk zaten sizinle. Kog'Maw Xerath oynuyoruz. Nedense böyle scriptler hep bu karakterler oynuyor. İşte Xerath, Kog'Maw, daha böyle limit.
Bunu Eyüp cevaplasın. Eyüp daha iyi cevaplar.
Yani niye mesela bir Ivern değil de bir Xerath oynuyorsunuz?
Zaten biz skill yemediğimiz için adamlar bize fazla odaklanamıyor. Mesela adam Nautilus alıyor. Bize hook tutturamıyor. Ulti atmak zorunda kalıyor. Ulti atacak mesafeye de kendimizi sokmuyoruz. Sürekli menzilimizi koruyabiliyoruz kolay bir şekilde.
Siz niye buraya geldiniz?
Aa, doğru.
<laughs>
Fake leash vermek için.
İyi iyi, iyi taktik. Şimdi laning'i çok merak ediyorum. Adamlar ne olacak? Script'e karşı ben çok oynadım. Sezon 6'da falan geliyordu eskiden. Bu kadar popüler olduğunu bilmiyordum. West'te çok denk gelmiyor. O zamanlar Kalista'lar vardı. Hiçbir şekilde kesemiyorduk. Rammus falan alıyorduk böyle scriptlerin karşısında. Kalista gelince anlıyorduk adamın script olduğunu. Rammus alıyorduk mesela. Oha.
Şimdi şöyle bir şey var. Hani script şu an aşırı moda aslında. TR'nin %20'si %30'u kullanıyor diyebilirim sana. Çünkü büyük komüniteler var bunun için. Yani içinde 2000 kişi var, 3000 kişi var kullanan. Hani bunlar orada pide arıyor, şey arıyor.
Peki hiç skill kaçırma şansın var mı Xerath'ta mesela şu an?
Tabii var.
Nasıl oluyor?
Yani %100 tutturamıyor. Adam sağa sola dodge'larsa script de şaşırabiliyor bazen.
<laughs> Kanka çimene attın adama tuttu. Nasıl tutmuyor?
Bak mesela onu şöyle de yapabilirim bak.
<laughs>
Ben sadece space tuşuna basıyorum. Şey olmuyor yani.
Yani kan kestiniz de. <laughs> Yani normalde kesemezdiniz. Sen o oku nasıl niye yedin mesela?
Yok.
Yememen lazımdı bence.
Noktası var, o da Thresh Q'sunu dodge'layamıyor banlanırsın diye.
Aa.
Thresh Q'su script'in zayıf noktası. Script'e karşı Thresh oynamanızı tavsiye ederim. Düz vuruş hero'ları.
Şey vardı. Lucian çok iyi diyorlar. Doğru mu? Yorumlarda birisi Lucian çok iyi yazmış scriptlere karşı. Şaşıyormuş böyle script bozuluyormuş gibi. Var mı öyle bir şey?
Ultisi bozuyor, evet. Ultisi.
Ultisi biraz bozuyor Lucian'ın. Çünkü hani dodge'layacağım diye sağ sol yapmaya çalışıyor. Bu sefer de saçmalamaya başlıyor.
Siz direkt kestiniz adamları bir şekilde. Peki bir adam çok kötü bir oyuncu olsa, çok berbat bir oyuncu, oyun bilgisi olmadan script kullansa hangi lige kadar çıkar sizce?
Master tanıdığım var. Demirken.
Demirken Master.
Evet.
Grandmaster bir de.
Yani artı 200 LP.
Çok iyi. Ha, aynen, ücreti var mı bu hilenin?
Ücretli mi? Evet. Tabii ücreti var. Hani bunun cüzi miktarı olanı da var. Pahalısı da olanı var. O değişiyor. O ban atma durumuna göre değişiyor açıkçası.
Ha, her şeyin iyisi kötüsü vardır sonuçta.
Tabii. Script'in şöyle bir özelliği de var. Şu dönüşü script dışında kimse yapamaz.
Evet. Ben orada sana Q atmıştım Kog'Maw oynarken. İlk bir anlamadım. Bir adam bir garip dodge'ladın çünkü kanka yuvarlak çizdin. Dedim script mi bu acaba? Bir Q'da attım, sonra anlamıştım. Bir garip dodge atıyor. İnsanüstü bir dodge atıyor çünkü script.
Senden o maçta sanırsam Q yemeden oyunu bitirmiştim.
Evet, hiç Q yemedim benden.
Bak mesela mouse'umu ne tarafa tutuyorum, skill ne tarafa atacak. Q gelsin.
<laughs> Peki hiç maç kaybettiniz mi script kullanırken? Kaybedilebiliyor mu yani scriptlere karşı?
Tabii script aslında şey değil yani. Tamam hani skill atıyor senin yerine, skill dodge'luyor ama oyun bilgin olmadığı sürece gene maç kazanamazsın. O bir şey var yani.
Tabii. Saçma sapan yere gidersen tabii ki ölürsün yani.
Mesela ben çok tanıyorum senin videolarını izleyen jungle oynamak için ya da başka YouTuber'ların videosunu izleyen. Bak mesela şu an hiçbir şey yemeyeceğim.
<laughs> Hiçbir şey yemediniz harbi. Kesiyorsunuz değil mi onları bir de şimdi?
Keseceğiz, keseceğiz.
Hayvan kalkan atsa.
Ivern kalkan atmadı.
Neyse ki atıverdi kendine.
Aa, Eyüp hiçbirini öldüremedim.
Kanka bir de solda bir teleport Irelia yazıyor. O ne? Timing mi alıyor?
Aynen. Irelia teleport attı diyor. Bak, altta bir yazı geçti, gördün mü Canoski?
Görmedim. Ekranda mı, chatte mi?
Yok şey ekranda. Bir daha şimdi bir base atarsa gösterecek. Base attığı saniyeyi gösteriyor.
Sen şunu bilecek olsaydın. Karşında iki tane script oyuncu olacak. Sen o şampiyonlara karşı hangi iki şampiyon alırdın? Duon'la beraber.
Botta mı?
Bot'ta.
Tristana Thresh. Net abi.
Karşında Kog'Maw, Xerath var. Sen Tristana Thresh mi alırdın?
Aynen öyle.
Ne yapması lazım? Yani nasıl oynaması lazım? Script'e karşı.
Öncelikle skill hero'su almaması lazım. Bu zaten en temel şey. Ondan sonra düz vuruş hero'ları aldıktan sonra sürekli içine girmesi lazım. Çünkü mesafe ne kadar uzak olursa o kadar dodge'laması kolaylaşır. Mesela Tristana üzerine atladığında hiçbir şey yapamaz. Veya Thresh'te önce E atarsa sonra Q atarsa hiçbir şekilde dodge'layamaz. Ama ilk Q atarsa dodge'lama şansı var mesafede uzakta. Bak mesela şurada kırmızı bir şey gözüküyor, gördün mü? Orada kırmızı totem var demek.
Hayda.
Bak ekrana bakmıyordum, yukarı bakıyordum, dodge'ladı, gördün mü? Bak burada mesela totem 35 saniye sonra geçecek diyor. Gidecek.
Totemleri falan da... Aa, bunu bilmiyordum ben. Hiç de duymamıştım totem olayını. İlk defa sizden. Ultini çok merak ediyorum bu arada 6 levelde. Bir de o manidar soruyu soracağım ikinize de. Önce Stabil'e sorayım. Stabil, script kullanarak hangi lige kadar çıktın? En fazla.
Ben çıkabilecek en yüksek lige çıktım. Challenger'a.
Challenger'a çıktın.
TR'de. Bak şimdi mesela adamları göreyim de diyor ki 4 ultiyle öldürebilirsin. Bak. Sadece şu an bir tuşa basıyorum. Ne kadar hızlı atıyor gördün mü?
Evet. Herhalde o muhafızı hesaplamadı sadece.
Aynen öyle.
<laughs> Kog'Maw ultisi kesin tutuyor mu peki?
Atıyor. Bak iki skill'i insan üzerinde insanın hani atamayacağı şekilde attı.
Hayda.
Gördün mü W ile?
<laughs> Peki Camille'in VP yazması? <laughs>
Oo. <laughs> Biraz manidar oldu.
VP tek tuşa basıyorum. İyiymiş.
Benim yüksek elo'da tek tuşa basıyorum diye bir karım da vardı hatta banlandı.
Tek tuşa basıyorum.
Aynen.
Niki tanıdık geldi.
Y yoktu. Basıyorum.
Niki tanıdık geldi.
Apophis falan da şeyine çıkmıştım videosuna.
Krom, sen en fazla hangi lige çıktın?
Ben en fazla Master'a çıkabildim.
Siz zaten ya kendi hesabınızı kasmaya çalışmıyorsunuzdur bence. Eleboost falan yapıyorsunuzdur gibi.
Duo boost yapıyorum.
Duo boost yapıyordunuz.
Şimdi Elobus'ta gireceğimiz çarın banlanma riski var. Çünkü script ban atan bir şey. Sen de biliyorsun bunu.
Hı hı.
Ama bunu duo şeklinde yaptığımız zaman banlanma riski olmuyor biliyorsundur. Hani prem ban yemediği için hiçbir sıkıntı çıkmıyor.
Hiç bilmiyorum.
Bir de körden gelen skill'leri dodge'lamakta zorlanıyor.
Peki ilk ne zaman script kullandınız? Yani kim dedi? Ben bir script kullanacağım mı dediniz bir anda? Bir yerde mi gördünüz? Ne oldu da script kullanmaya başladınız bir anda?
Ben cevaplayayım önce. Açıkçası ben şey yaptım. Yani script'in ne olduğunu biliyordum öncelerden ama kullanmıyordum. Ondan sonra hani sen de bilirsin ki TR'nin yüksek elosunu nasıl kanser insanlar olduğunu.
Evet.
Yani dedim ki ben bu kadar emek veriyorum. Belirli bir yere yükselemiyorum.
Takım kötü geliyor.
Ben takım kötü geliyor. Aynen o misal takım kötü geliyor. Direkt dönüyor. TR server'ı kocaman bir çöplük zaten. Sen de bunu biliyorsun.
<laughs> Öyle. Win trade'inden, kötüsünden, ebayından.
Yani niye kullanmayalım ki dedik. Ben öyle kullanmaya başladım. Eyüp de zaten Chrome yani hiç scriptsiz oynamamış oyunu. Tek scriptle başlamış.
Başladığında script'le mi başlamış Eyüp?
Hı hı. Ben oyunu script var diye oynuyorum. Ben neredeyse tüm oyunlarda hile kullanıyorum.
<laughs>
Kullanmadığım var mı bilmiyorum. Belki vardır.
CS'de WALL HACK falan kullanan tayfasınız siz.
Herhangi bir oyun fark etmez.
Valo, CS.
Minecraft.
Minecraft mı? <laughs> Orada ne hile var kanka?
Bir oyun yok ya. Tersine mühendislik olduğu sürece her oyunda hile olacak. Gördün mü adamın şey atacağı yere atladı.
Evet.
Atlayayı.
Ben anlayamadım. Gözlerim yavaş kaldı biraz script'te.
Bak mesela burada Irelia teleport yazıyor. Irelia'nın teleport attığını gösteriyor.
O trash saniyesi ne?
Thresh base atıyor demek. 0-0 oldun mu base'e gitti.
Adamı görmemene rağmen base'e gidip gidebildiğini biliyor musun yani?
Evet. Bilebiliyor.
Adam çimende sana fake atacak normalde, base atar gibi yapacak ama sen biliyorsun yani gidip gitmediğini.
Aynen öyle. Bize fake atamaz.
<laughs> Bize fake işlemez. Mesela base'in herhangi bir yerinde şu an Grace map'in herhangi bir yerinde base atıyor abi şu an. Attı.
Aynen gitti.
Bu arada videoda olmadığım kısımda biraz sohbet ettik arkadaşlarla. Aynı şeyin script'in Karthus'ta işlediğini, zaten tüm şampiyonlarda işliyor ama Karthus'ta böyle otomatik orman dönme gibi bir script olduğunu söylediler. Bildiğin Karthus'a bir tuşa basıyorsun, tüm orman dönüyor, scuttle'ı falan alıyor gibi bir şey söylediler. İsterseniz eğer beğenirseniz bu seriyi, o videoyu çekeriz canavar. Adamlar çok kötü hissediyordur şu anda ya. Hani harbi eziyet. Ölüyor şu an. Aha. Varus'a niye atmadın ultiyi?
O arada script'in saçmalaması işte. Yani onu ben belirleyebiliyorum da istesem yapmayı unuttum.
Ha.
Normalde mouse'umu Varus'a doğru tıklasaydım Varus'a atacaktım ultileri.
Peki kaç maçta beri kaybediyorsunuz? Bir ortalama dizseniz. Mesela normal oynadığınız herhangi bir hesapta. Kaç maçta bir maç kaybedersiniz? İki kişi oynuyorsanız.
Yani şöyle diyeyim sana, biz plata elmasa kadar 85 win rate'in altına düşmüyoruz.
Ondan sonra tabii düşüyor. Hani yavaş yavaş. Çünkü aslında yani gene bizim kötü oynamamızdan kaynaklı değil de düşmeler win trade'den, diskolamadan, işte o tarz şeylerden dolayı win rate'imiz düşüyor. Yoksa kaybetmek çok zor pire girdiğinde.
Yani takımdaki herkes kazanmak istese size her türlü kazandırırsınız oyunu diyorsunuz.
E, Aynen öyle. Ekstra çaba harcamadıkları sürece kaybetmek için kaybetme şansımız yok.
Peki böyle takımda script var diye bilerek maç kaybettiren takım arkadaşı denk geliyor mu?
Tabii çok geliyor. Script'te oyun vermem diyorlar. Şey yapıyorlar.
<laughs> Şimdi adamlara bir düşününce bir sanki hak verirsiniz siz de ya.
Ya biz bir şey demiyoruz açıkçası ya. Yani kendisi de kaybetmek istiyorsa kaybedebilir.
Çok sorun değil.
Problem yok.
O da doğru.
Sonuç olarak ondan da LP gidecek, benden de gidecek.
Sizden az gider MMR yüksek olduğu için. 5 LP gidersin.
Aynen. Bizden giden -4 olacak yani. Kendisiyle.
Direkt açtınız kuleyi tak diye adamlar 11'in 8'indesiniz. Peki şimdi normalde ne oynuyorsunuz genelde şampiyon olarak? Ben şimdi Kog'Maw Xerath oynayın dedim size. Siz de iyi şampiyonlar dediniz. Ne oynarsın sen genelde günlük hayatta script kullanırken?
Ben Taliyah oynamayı çok severim. Taliyah'a bayılıyorum. Taliyah script'le çok güzel oluyor çünkü.
Ama W tutturunca kesin ölür ki adam ya.
Yani
Tüm olayı o zaten karakterin. Krom sen ne oynuyorsun?
Ben Viktor oynuyorum, Twitch oynuyorum, bir de Orianna oynuyorum.
Victor da script de çok fena. Böyle bir de hareket hızı alan şampiyonlarda ekstra çalışıyordu script belki. Fezraş falan mı giriyorsun?
Evet, evet, maç boyu skill yemiyorum o şey bizim sayesinde.
Güzel. Bir de
biraz oyunu yavaşlatalım. Çünkü adamlara da eziyet olmasın yani rage quit falan atmasınlar.
bu arada chat,
Bak mesela buraya da iki totem var.
siz onları görmediniz değil mi o totemlerin atıldığını?
Yok, atıldığını görmedik.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Bu arada şu anki maç normal oyun. Yani dereceli oyun değil. Kendileri günlük hayat desteklerini yaparlar. Benim mesuliyetimde değil. Sonuçta Riot izin veriyorsa benim sorumlu olan bir şey değil. Normal oyun. Bir şey kazanmıyor kimse. O yüzden bu duyar kasılmasın lütfen. Arkadaşlarımız bizim için videoya konuk olmuşlar. Bizlere bir şeyler göstermek için. Kimseyi yargılamak bizim haddimize değil. Yapılacak bir şey yok. Ya bu şansın var olması asıl sıkıntı. Bunu düşünmek lazım. O yüzden tekrardan arkadaşlara teşekkür ederim videoya konuk olduğu için.
Dokunmaya
Biz teşekkür ederiz. Bir de şöyle bir şey var yani. Scriptler genelde banlanıyor. Hani kimse banlanmaz yok işte hani istedikleri gibi takılırlar diye düşünmesin. Öyle bir şey yok çünkü. Banı yiyoruz eninde sonunda.
Aha.
Adam güzel dodge'ladı.
<laughs> Helal, helal olsun kanka. Adam o zaman. Ne yap? Sizin şey yaptığınız bir şey var mı? Script diğer insanların bilmediğini düşündüğünüz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Attıkları raporlar hiçbir işe yaramıyor.
Aynen.
Hile report seçeneği işe yaramıyor mu yani?
Evet, ticket'lar da işe yaramıyor. Daha
Nasıl ban yiyecekler? Scriptler. Sesin gitti kanka.
Kodlar detect olduğu zaman, yani o yazılan oyuna inject olduğunda verilen kodlar var ya, onlar detect olduğu zaman ban yiyeceğiz.
Hı hı.
Yoksa hani insanların attığı raporun veya ticket'ın hiçbir önemi yok. Manuel banlama diye bir şey yok. Sistem üzerinden banlıyor sadece. Yani mesela senin orada beni reportlaman hiçbir şey değiştirmedi.
<laughs> O hesap duruyor mu hala?
Ben o char yani duruyor hala.
Ciddi duruyor o hesap.
Duruyor duruyor. Evet.
Kanka yani objektif gördüm.
Bak gördün mü otomatik attığı flash'ı?
Flash'ı da otomatik atıyor yani.
Evet, ben atmadım.
<laughs> Yani böyle izlemesi bir şey geliyor. Bir de bir script kullansam ben, hayat hiç kullanmadım hayatımda bu arada. Kullansam ondan sonra oyun oynamak istemezdim normal. Mesela hiç oynuyor musun hilesiz oyun? Chrome oynamıyormuş zaten. Stabil sen oynuyor musun hilesiz?
Ben hilesiz oyun oynuyorum tabii ki. Ama mesela LoL'ü oynamayı unuttum.
Hilesiz mi?
Oynayamıyorum. Aynen. Yani elim sürekli başka tuşlara gidiyor. Şimdi normalde bir space tuşuna basılı oynuyoruz. Hiçbir tuşa basmıyoruz. Elle oynarken de sadece space tuşuna basıyorum.
<laughs>
Otomatik olarak elim alışmış.
Cassiopeia falan da çok iyi olur scriptle ya. Ne diyorsunuz?
Tabii mükemmel kite atıyor ya.
Herkesi de alıyor Q tutunca. Ama şeyi fark ettim. Scriptler hiç jungle oynamıyor niyeyse. Öyle bir şey mi var? İlla mid mi oynayacağım mesela? Top lane'e bir Wukong script gelmiyor. Genelde hep mid şampiyonları ya da işte Twitch, Kog'Maw gibi.
Yani daha çok skill shot olan hero'lar şey olduğu için, revaçta olduğu için script'te. Hani onlar da jungle'da da pek skill shot olan hani Karthus var. Karthus zaten oynanıyor script'te. Taliyah, Kindred, Lee Sin. Ama onları da pek oynamayı sevmedikleri için arkadaşlar genelde Kog'Maw, Xerath, Viktor, Orianna o tarz şampiyon oynuyorlar. Mesela bak şurada Red Totem var diyor. Kırmızı totem.
Hiç de bakmadın halbuki oraya.
Aynen öyle.
İrelia'yı bu arada haritada görüyorum gözükmediği yerde olsa. Şu an görüyorum. Şu an adam burada.
Chat, bir de Chrome'da stabilde olmayan ayrı bir hile var. Belki onda da var bilmiyorum ama Chrome'un kullandığı bir hile. Bildiğin ne derler ona? WALL HACK. Şu an Graves'ın ya da Irelia'nın nerede olduğunu görebilen bir hile.
Eyüp,
Ward'a ihtiyaç duymadan.
Irelia'nın nerede olduğunu söylesene, oradan çıksın.
Şu an burada. Ultini bas mesela göster. Şu an, heh, tamam orada olduğu gözüküyor.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Yok artık.
Ben bunun sayesinde çok fazla maç kazandım.
Kanka.
Bir de Evelynn görünmezken tamamen görünür bir forma geçiyor ya bizim için. O bizim için çok rahatlatıcı oluyor.
Ana Evelynn'i görüyorsun. Rengar'ı, Evelynn'i falan, Shaco.
Aynen aynen.
Yo, Rengar'ı görmez. Shaco'yu görür ama Rengar'ı görmez.
Mesela Evelynn'in nerede olduğunu görebiliyorsun görünmez formundayken bile.
Yani Evelynn'in de skill shot'ı yok normalde, iyi yani. Script'e karşı.
Yo, Evelynn'in Q'sunu da dodge'luyor.
Q'yu da dodge'luyor.
Aynen. Biz burada bir tur öldük.
Biz biraz trollemiş oldunuz burayı.
Bariyere otomatik basıyor bu arada, ben basmadım.
Ha.
Bak mesela Irelia da script'e karşı birebir. E tutturduğu an script'in yapabileceği hiçbir şey yok.
Evet. Adam tak tak düz vuruş atıyor zaten. Q'su da dodge'lanmıyor.
Aslında yani script kullanmak etik olarak yanlış. Hani burada hiç başlamayan arkadaşlar varsa başlamalarını tavsiye etmiyorum. Zaten banlatmasından ayrı bir yana. Mesela dümdüz lose olan bir maçı biz win'e çevirebiliyoruz. Bu adaletsizlik. Ama biz artık bir kere bulaştık yani.
<laughs> Kanka bağımlı gibi niye konuşuyorsun?
Cidden bağımlılık yapıyor.
<laughs>
<laughs> Yani oynamayı unuttum açıkçası ben. Hani onlar da başlamasınlar. Zaten eninde sonunda ban yiyorlar. Ban yemeyi göze alan varsa bilmiyorum onu da göze alacak var mıdır?
Bir de buff geldi şimdi Kog'Maw'a. Tam skip şeyi.
Aynen öyle.
Tekan Chrome direkt hileyle başladı oyuna. Yani skip kullanarak 30 leveli falan kasmış. Ya da almış bilmiyorum. Sen hiç hilesiz oynadın mı oyunu? Sonradan fark ettim falan gibi mi oldu?
Ben sonradan fark ettim. Ben oyunu yaklaşık 4,5-5 sene hilesiz oynadım diyebilirim.
Sezon kaçta başladın?
Sezon 5'te falan başlamış olmam lazım. Flash'ı otomatik attı gene.
Ha. Kanka Kog'Maw'a bak. Yok oldu kanka adamlar.
İşte Kog'Maw'u korudukları sürece yani bizi kaybetmek için ekstra çaba harcamadıkları sürece biz kaybetmeyiz oyunu.
<laughs> Kanka bir headshot dediğiniz gibi siz.
Orada kafamıza yedik bir tane.
Mesela burada Nash'e gitmek lazımdı yani. Mid'den niye aramadınız ki? Nash'e alsınız tak tak tak. Ha, bu arada takımı da normalde ağır intleyen bir taba bassana. Stabil. Mid lane 0-5. Top 4-4 ileri oyun taşıyor. Ivern'ın da tek görevi Kog'Maw ve E basmak normalde ama sağa sola falan gidiyor herhalde. Yani normalde lose alacak bir takım. Size şey de oluyordur bu arada. Sizi görüp işte kanka script'i bana sat özelden falan filan diyen de oluyordur. Eminim yani.
Tabii. Çok oluyor. Hani düşünsene tek tuşa basarak oyun oynuyorsun. Ben açıkçası bundan zevk alıyorum yani.
Yani LoL oynamak bana mesela LoL'de bir adam kesmek bana keyif vermiyor normalde. Maç kazanmak keyif veriyor. Sizi de bu amacınıza ulaştıran bir hile işte.
Aynen öyle.
Öldün Eyüp sen.
Eyüp iyi trolledi ama ya orayı. <laughs> Eyüp kanka adamları görmüyor muydun?
İrelia'yı görüyordum da hiç bakmadım ki. İrelia mi? Değil mi zaten?
<laughs>
Gördün mü? Bir buraya ulti attı, bir buraya ulti attı.
Evet. İnsan gözü göremez yani o kadarını.
İrelia burada. Gözüktü zaten görüyorum.
<laughs> Öyle burada. Taşır orayı o çocuk ya. Taşır kanka. İrelia ben banlardım script kullansam. Çok tiltmiş ya harbiden.
Tristana daha tilt ya, emin olabilirsin.
Dümdüz atlıyor diye. Kanka E'yi mi dodge'ladın sen? Nasıl kestin o adamı?
E'yi yedim. QSS almıştım. E yiyeceğimi.
QSS'i otomatik mi bastı peki?
E'yi bak E'yi yediğim anda QSS bastım.
Şaka yapıyorsun.
Stun yemem yani stun yemedim aslında.
Saniyesinde bak.
Hayda. O siz niye arındır girmiyorsunuz kanka o zaman ya? İkiniz de.
Arında sıkıntı çıkarıyor yani.
Bozuluyor mu?
Bazen çok saçma şeylere basıyor. Ben istemediğimde basıyor. Onu ayarlayamıyoruz.
Yani mesela en ufak Caitlyn trap'ine bastığında bile şey yapıyor.
Ha, QSS basıyor.
Arındıra basıyor.
Anladım. Tak tak tak. <laughs> Peki hiç şey düşündünüz mü?
Burada totem var.
<laughs> Chrome'dan başlayayım. Chrome hiç hileyi bırakmayı düşündün mü? Ben kullanmayayım bu hileyi dedim mi yani?
Oyunu bırakırsam yani oyunu bırakırsam sadece hileyi bırakırım.
Stabil. Sen?
Ben de aynı şekilde bu saatten sonra oyunu bırakmadığım sürece hileyi bırakmam.
<laughs> Hayda bak.
Kog'Maw'ı izliyor musun?
Kanka adam tarıyor yani, anlamadım.
Öyle.
Oy. Horus penta attı.
Horus çok iyi oynadı orayı ya.
Kanka şansa bilerek bir de çocuk harbi bir an taşıverdi yanlışlıkla da olsa. Peki siz nasıl tanıştınız kanka? Yani durduk yere oyunda mı denk geldiniz? Nasıl tanıştınız? İki script mesela. Ya da ikiniz tanışırken ikinize script kullanıyor muydunuz?
Şimdi şöyle, bizim bir platformumuzun bir community'si var. Hani Discord'da bir topluluğu var.
Hı hı.
Orada pre arıyorsun. Hani sohbet edebiliyorsun diğer kullanıcılarla. Orada tanışmıştık. Ondan sonra beraber bir Discord açtık. Orada takılıyoruz öyle. Bak burada totem var mesela.
Hayda.
Şurada da var.
Adamlar nerede Chrome şu an?
Şu an İrelia midden yürüyor. Geliyorum, İrelia geliyor, kaçalım. Bak midde şu an tam burada.
<laughs> WALL HACK var bildiğin. O zaman sen hiç ward satın almıyorsundur base'den çıkarken.
Alıyorum ama kullanmıyorum genelde. Unutuyorum.
<laughs>
Tabii bu
Kanka ward atmayı unutuyorsun ciddi.
yani bazenleri adamları göstermiyor. Bazı şampiyonları göstermiyor. Her şampiyonu göstermiyor daha doğrusu.
O da iyi. Tak.
Adam
Sonuncuyu Thresh'e şeye Akali'ye attı, gördün mü?
<laughs> Akali neye uğradığını şaşırdı zaten şu an. Akali W'deyken görebiliyor mu Krom peki onu?
Eğer şey çalışıyorsa bir olay var. O olay çalışıyorsa ne yaparsa yapsın görünüyor. İstediği her şeyi yapabilir, görünüyor.
Kanka bu Graves seni bir iki yere Q'nu dodge'ladı. Nasıl yapıyor onu? Belli bir kıyı var mı? Tak tak gibi. Yapalım biz. Sağ sol dodge'u mu atıyor?
At, son saniye atarken hani benim elimden çıktığı an sağ sol yaparsa dodge'lar yüksek ihtimalle.
Ne yapıyor?
Bunu yedi mesela.
Öldü. Peki kanka şey denememiz yok mu? Sen bir karakter oynayacaksın. Ben Karthus'ta Q deneyeceğim sana. İmkanı var mı böyle bir şeyin? Q tutturmamı sana.
Hakikaten istiyorsan lavaboya gidip geleyim ya da yemek yiyip geleyim, sen bana Q tutturamazsın.
Exhaust atsam, W atsam, çok yavaş koşsan.
O zaman yer.
O zaman tuttururum ben de. <laughs> Sonuçta bir şansımız olsun.
Ama o zaman da yemeyebilir. İstiyorsan deneyelim.
O zaman chat, sizi diğer videoda bekliyorum. Ve Stabil Chrome'a çok teşekkür ederim buralar bu videoyu bana verdiğiniz için. Canımsınız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.